Onu suçlamıyorum.
Sence,
Onun alışık olduğu bir sevgi değildi o ve ona fazla geldi.
sence bir insan alışık olmadığı bir sevgiyi kabul edebilir mi?
Edemez. O da edemedi.
Ama sen öğretmeye çalıştın o sevgiyi ona.
Evet.
Elinden geleni yaptın. Klasik fedakar kadın modeli.
Evet. Şimdi de işte bir insanı o kadar sevmeye yakınlaştığım noktada kendimi bir koruma kalkanına alıyorum ve diyorum ki balık baştan kokar ve hemen kaç.
Korumaya alıyorsun. O adamla en son bitiriş konuşmasını yapabildin mi?
Yaptım.
O zaman şu an senden bir şey rica edeyim mi?
Ona bir mesaj attım.
Hayır, mesaj falan atmayacağım.
<laughs>
Şu an ben oyum. Benle o konuşmayı yap.
Hmm.
İçinde hala bir şeyler var senin.
İçimde hala bir şey olmasının sebebi eee, özür bekliyorum ve o özür gelmediğinde o kırgınlığım nefrete dönüşüyor.
Hı. Neden onun özürüne bağlı senin öz karakterin, öz benliğin? Neden bir başkasına bağlıyorsun onu?
Çünkü hayat yani her şeyin karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Kötü şeyden de iyi şeyden de bir karşılık bekliyorum.
İnsan bize
Tabii ama oradan beklediğim özür yüzünden belki bugün hayatıma giren insanlara çok da şans tanımıyorum. Çünkü aynısını yaşamaktan korkuyorum.
özür dilese nasıl hissedeceksin?